Osman. Ne bakıyorsun lan?
Ben de bilemedim de neyse.
<laughs> Ne var?
İyi hocam, sen nasılsın ya?
Sağ ol.
Abi saç sakal uzamış, nasıl öğretmen bilmiyorum ben.
Merhaba müdürüm, nasılsın?
Kafanı çıkar da bir kendini görelim bir.
Nerelerdesin sen ya?
Kameraya çekiyor, dikkat edin.
Kameraya çekiyor.
<laughs> Çekiyor.
Kafanları bir çıkar da kamerayla bir görelim bir kim oldu.
Çevir öyle şöyle.
Nasılsınız?
Çekiyor mu şimdi?
Şu anda kayıttayız.
Öyle mi?
İnşallah.
Hoş geldiniz.
<laughs> Işık yanıp sönüyor mu kırmızı?
Lan hoca sen zayıf. Hoca zayıflamışsın lan sen.
Yanıp sönüyor.
Tamam.
Böyle dövsek.
Hoca zayıfladın mı sen?
Zayıflar mı lan? Göbeğe baksana.
Ya ya. Ne olsun zayıflamış?
Vallahi.
Azıcık zayıflamış gördüm ben.
Moral olsun diye diyorum, biz farkındayız.
Ha yok ama yandan bakmadım ben. Karşımdan zayıflamış. Böyle her yer motorcu.
Motorcu.
Kargıya indim dört beş önümden geliyor dört beş kat.
Ne olmuş? Ali ne olmuş? Bana bu kasta. Ali ne değişiklik var?
Yaşlanmış değil mi?
Apappak olmuş değil mi Ali?
Ya.
Yaşlanmış değil mi?
Yok, ondan değil hocam.
Ne var?
Siz hiç sakal uzun görmediniz mi?
Hadi ya.
Vallahi görmedim.
Bazen bak.